Merhaba sevgili Dayı Comics takipçileri. Evet, bu videoda da Temmuz ayında hangi çizgi romanlar çıkmış onlara bakacağız. Temmuz ayı da maşallah bayağı çizgi romanlı geçmiş. Yaz ayı olunca yayın evleri çizgi romanları köklüyorlar. Ama tabii bu satışlara nasıl yansıyor onu bilemiyoruz. Evet sevgili abonelerim, şimdi ilk yayın evimiz Akıl Çelen One Punch Man'in 19. cildini çıkartmış arkadaşlar. Ardından da Alfa geliyor. Alfa'da Tabancalı Kız adlı çizgi romanı iki formatta çıkarttı arkadaşlar. Hem hardcover'ı var hem de soft cover'ı mevcut. Artık bütçeniz hangisine yetiyorsa onu alın derim. Çünkü bu bir Türk çizgi romanı. Türk çizgi romanlarını desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle de iyi işleri. Arkasından da Ancient 101 adlı yayın evimiz ilk çizgi romanını çıkartmış. Zaten kendisi de gayet yeni bir yayın evi. O da yine bir Türk çizgi romanı olan Kaptan 88'i çıkartmış arkadaşlar. İlginç bir eser benim listemde. Bakalım okuyup göreceğiz. Ve geldik Beta Kids'e arkadaşlar. Beta Kids biliyorsunuz uzunca bir süre Marvel ve DC çizgi romanlarını basmıştı. Şimdi de Disney çizgi romanlarını basıyor. Disney en güzel maceralardan iki tane çizgi roman çıkartmış arkadaşlar. İlki UFO, İkincisi de Suç. Şahsen ben Disney çizgi filmlerini epey severim. Bu çizgi romanlarını da alıp okuyacağım. Evet sevgili abonelerim, çizgi roman basmamasıyla bilinen Can Yayınları, çünkü kendisi gayet sağlam bir kitap yayıncısıdır. George Orwell'ın 1984 adlı romanının çizgi romanını basmış. Maşallah bunu da basan basana demek ki bir sürü 1984 çizgi romanı piyasada demek ki, hani yabancı yayın evleri basıyor. Bizimkiler de Türkçe'ye alıp basıyorlar. Çünkü bildiğim kadarıyla şu anda bunu Domingo çıkardı yanlış hatırlamıyorsam. İthaki çıkardı 1984'ü. Bir tane daha bir yayını, 1001 yayın evi miydi neydi şimdi tam hatırlamıyorum ismini de. Birisi daha çıkarttı 1984'ü. Bu da dördüncü olacak. Bir tane daha bir 1984 geliyor. Yani maşallah etraf 1984 ile dolu. Hayvan çiftliğinde de aynı durum var. Hem Domingo'nun hem İthaki'nin baskıları var. Yakında bir iki tane daha çıkar diye düşünüyorum. Artık her tarafımız hayvan çiftliği ve 1984 olur arkadaşlar. Ama tabii farklı isimlerden bu kitabı ayrı ayrı okumak da bence güzel olur. Çünkü çizgi roman oldukları için hem konuyu ele alışları farklı hem de çizimleri farklı olacaktır. Ben herkese öneriyorum. Yani bunların hepsini alabilirsiniz. Hangi yayın evi çıkarttıysa alın. Ve geldik çizgi düşlere. Çizgi düşler tabii ki bu ayda comics basmamış arkadaşlar. Onun yerine yine Fumetti basmış. Neler basmış? Zagor Maxi 23, Ve Tex Classic 56. Yani şu Uncanny X-Force'un bir devamı gelse mi diyorum sayın çizgi düşler. Hani tamam Star Wars cırp cırp basıyorsunuz ama bir Uncanny X-Force da görsek diyorum. Ama bilmiyorum yani. Neyse diyoruz ve Domingo'ya geçiyoruz. Sayın abonelerim, Domingo geçen ay bastığı Sihirli Ağaç Evi'nin ikinci cildini çıkarmış. Valla bu hızla giderse maşallah yani birkaç ayda bütün seriyi çıkartacak diye düşünüyorum. Ve geldik gerekli şeylere. İlginç bir şekilde gerekli şeyler bu ay manga severleri üzmüş arkadaşlar. Yani tekrar baskılar falan yapmıştır ama biliyorsunuz ben tekrar baskıları değil, bu ay yeni çıkan çizgi romanları size tanıtıyorum. Ve gerekli şeylerde sadece İblis Keser 7'yi basmış. Normalde böyle her ay 3'er 5'er tane çıkartan gerekli nasıl bu ayı tek bir çizgi romanla geçmiş? Vallahi şaşırdım. Ve uzun süredir haber alamadığımız JBC'ye geldi sırada. JBC eski çizgi romanlarını yeni formatıyla, yani retro formatıyla çıkartmış. Retro dediğimizde arkadaşlar saman baskı bunlar. İşte kimisi Enzo diyor, kimisi Holmen diyor, kimisi de retro diyor bu işe. Evet, öncelikle Öldüren Şaka'nın bir retrosunu çıkardı arkadaşlar. Bir de Batman dünyanın da hem Bermejo kapak hem de Ethem Onur Bilgiç kapak olarak iki tane de retrosunu çıkarttı. Yani Ertan abi biliyorum sen beni takip eden adamsın. Beni izleyen de adamsın. Abi biz Red Hood bekliyoruz. Efendim ne bileyim bir Three Jokers bekliyoruz. Bir mesela Batman 80. yıl özel edisyonu bekliyoruz. Doomsday Clock bekliyoruz falan, yani bekliyoruz da bekliyoruz. Hatta benim biliyorsun senden en çok istediğim eser Knightfall'u komple basman falan ama yani abi sen retrodan gidiyorsun, bizi üzüyorsun yani, onu da söyleyeyim. Tabii yani retrolar basılmasın demiyorum. Sonuçta bunlara da ilgi var. Ama abi biraz da bizi görsen, bir şöyle yeni bir şeyler çıkarsan diyorum. Hani Haziran dedin olmadı, Temmuz dedin olmadı. Ağustos'ta bilmiyorum artık. Allah kerim. Ve evet, şimdi de bağımsızcıların gözdelerinden olan Kara Karga yayın evine geçiyoruz. Kara Karga bu ay iki tane çizgi roman çıkartmış. Görünmez Krallık Cilt 1 ve M.K. Perker'in meşhur kahramanlarından Ece'nin Hep Başkalarının Düğününde Oynadığım adlı çizgi romanlarını çıkartmış arkadaşlar. Bence ikisi de alınması gereken eserlerden. Evet, şimdi de geldik Kırmızı Kedi yayın evine. Aslında kendisi kitap evlerinden tanırız biz Kırmızı Kedi'yi. Fakat onlar da demişler bu çizgi roman işinde param var dediler, ne var dediler. Gerçi para var mı yok mu onu da bilmiyoruz ama onlar da girmiş yani bu işe. Ve Komünist Manifesto'yu basmış arkadaşlar. Yani şimdi bir almak lazım tabii ama yani bilmiyorum, bakayım acaba başka basacak mı yoksa böyle bir bastı duruma göre hareket edecekler, ne yapacaklar pek anlamadım. Ama bakacağız yani. Sonuçta bizim işimiz bu. Alacağız o çizgi romanı da bir şekilde. Ve geldik komik şeylere. Komik şeylerden bu aralar pek haber alamıyorduk diye hatırlıyorum ben. Onlar da bu sesimizi duymuş olmalı ki 3 tane mangayla cevap vermişler. Bu Tom'un 3. cildini çıkartmışlar. Büyücü Kız Madoka Magica'nın 1. cildini çıkartmışlar da bunlar 1. cildini çıkartmamış mıydı ya?
Allah Allah. Acaba Madoka Magica'nın ayrı bir serisi var. Onun mu birinci cildi? Onu tam bilmiyorum. Bu mangayı takip eden arkadaşlar alta yazarsa sevinirim. Bir de Ragnarok Valkürlerinin ikinci cildini çıkartmış arkadaşlar. Kuru Kafa da demiş ki ben de bir manga çıkartayım. O da Gantz'ın 12. cildini çıkartmış arkadaşlar. Güzel. Gantz zaten takip ettiğim bir seri. 12. cildinin çıkması beni de sevindirdi. Ve şimdi geldik fumetticileri üzmeyen Lale, Lal bu ay. Zagor Klasik Maceralar 125, Dylan Dog 85, Zagor 241, bir de Martin Mister'e 210'u basmış arkadaşlar. Maşallah diyoruz. Lal her ay düzenli olarak fumetti basıyor. Mesela biz her ay düzenli olarak çizgi roman göremiyoruz. Bağımsızlar hariç, yani comics olarak göremiyoruz. Yani tebrik ediyorum Lal'i. Keşke ellerinde comics falan da olsa. Mesela Conan'ın ben Lal'de olmasını isterim. Çünkü Lal daha önceden gerçekten de iyi seriler basmıştı Conan'la ilgili. Yani şu anda olsa gerçekten çok güzel Conan eserlerimiz olabilirdi arkadaşlar. Ah ah işte kader. Neyse diyoruz ve Marmara çizgiye geçiyoruz. Marmara çizgi bu aralar bir acayip coşturdukça coşturuyor. Hadi bakalım diyoruz. Elfin Lied'in 3. cildini basmışlar. Zoom 100'ün 2. cildini basmışlar. Amazing Spider-Man'in 300. sayısını basmışlar. Bu biliyorsunuz fasikül olarak basılan, arada hani yok işte Morbius'un ilk görünüşü, Punisher'ın ilk görünüşü falan bastığı eserlerden efsane siyah suitli, yani o bizim bildiğimiz simbiyot suit var ya, Spider-Man'in daha sonradan kendine diktiği siyah suit değil. O direkt simbiyot suitli 300. Bu hikaye bildiğim kadarıyla zaten Venom'un doğuşuna giden hikaye. Ayrıca Marmara Venom doğuşu cilt 1'de bu 300. sayıyı basmıştı zaten. Bunu ekstra olarak bir de fasikül babında çıkartmış. Hani beğenirseniz Venom'un doğuşunu da alırsınız gibisinden diye düşünüyorum. İnşallah daha böyle fasiküller basar. Mesela Hobgoblin'in ilk görünüşü, Green Goblin'in ilk görünüşü, mesela Doktor Octopus'un ilk görünüşü. Bunlar da lazım. Tabi bunların yanlarında bir de Amazing Spider-Man çizgi romanları lazım. Özellikle klasik dönemden çizgi romanlar lazım bize. Onları da basarlarsa sevineceğiz. Hani X-Men zaten basmıyorsunuz. Bari elinizde örümcek adam var. Zırt pırt örümcek adam çıkartıyorsunuz. Bir klasiklerini klasiklerini de görelim yani. Değil mi? Sevgili Marmara. Öyle Instagram'dan engellemekle olmuyor bu işler yani. Değil mi? Biraz böyle şey yapmak lazım. Biraz böyle basmak lazım. Değil mi? Derken Thor Love and Thunder'ın gelişiyle çok ilginç bir şekilde Thor serisini bitiriyor. Yani Marmara Jason Aaron'ın Thor'unu bitirdi. Çok ilginç. Ben normalde yarım bırakırlar diye düşünüyordum. Çünkü bu konuda namlı bir yayın evi Marmara. Fakat ilginç bir şekilde bitirdi. Dediler herhalde hazır Thor filmi piyasadayken biz bunları çıkartalım. Zaten telifler elimizde.
Onun ayağına çıp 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 satarız diye. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Thor'un 3. cildini basmışlar arkadaşlar. Thor'un 4. cildini de basmışlar. Aynı zamanda ne yapmışlar? Bu seriden sonra gelen yine Jason Aaron'ın başında olduğu Mighty Thor. Yani Jane Foster'ın Thor'unun olduğu 2 ciltlik Thor Şimşek Tanrıçası vardı. Bunu basmışlar arkadaşlar. Bunu da nasıl basmışlar? İki cildi beraber basmışlar. Yalnız iki cilt arasında bir tane ekstra bölüm varmış. O bölümü çıkartmışlar aradan. Artık bir fasiküle mi denk geliyor, iki fasiküle mi denk geliyor onu ben bilmiyorum. Onu aradan çıkartıp direkt sadece o, çünkü eski bir hikaye anlatıyormuş. 1980'lerde mi ne geçen bir şey anlatıyormuş galiba. Onu aradan çıkartıp komple sadece hani Aaron'un yazdığı Thor'u şey yapmışlar. Bunu aradan çıkartmış, böyle ikisini birden basmışlar. Neyse diyoruz, bize de okumak düşer diyoruz yani. Ne diyelim? Ve geldik Yapı Kredi yayınlarına. Yapı Kredi yayınları sonunda söz verdiği bir komiksi bastı arkadaşlar. O da ne? Superman Gizli Kimlik. Superman Gizli Kimlik sonunda çıktı. İnşallah söz verdiği diğer Superman'leri de basar. Hani şu Yapı Kredi'nin yapması gereken ortalığı Superman çizgi romanına boğması. Ama niyeyse ellerindeki bu kadar büyük bir gücü kullanamıyor bu adamlar. Ben anlam veremiyorum bu işe arkadaşlar. Yani yok arkadaş, yapamıyor adamlar ya. Yapamıyorsan bırak diyoruz. Bırakmıyorlar da. Yani böyle sallapati sallapati garip bir şekilde gidiyorlar. Neyse, ne diyelim, ne diyelim. Bir şey diyemiyoruz. Alıyoruz anca okuyoruz. Çünkü bizim okuyucular olarak hiçbir söz hakkımız yok arkadaşlar maalesef. Yok yani. Tabii bu durum biraz da bizden kaynaklanıyor ama neyse işte ben onu da bir ara bir video yapacağım. Vakit bulursam. Büyük ihtimal zaten Eylül'de yıllık izne çıkacağım. Yıllık izne çıktığımda bir vakit bulacağım. Ona özel bir video çekeceğim. Yani bizim elimiz neden güçsüz bu konuda? Biraz bize böyle iğneleri batıracağım çat çat okuyucular olarak. Çünkü bizim elimizi güçsüzleştiren çok şey var. Mesela mangacıların eli çok güçlü. Fumetticilerin eli çok güçlü. Ama biz komiksçilerin eli hiç güçlü değil arkadaşlar. Neyse diyoruz. Yapı Kredi'nin diğer bastığı Siri'nin Maceraları 1 ve 2. cilde geçiyoruz. Evet, bunları çıkartmışlar. Siri'nin Maceraları 1, Siri'nin Maceraları 2 diye. Yani şimdi ben bunların ne olduğunu bilmiyorum ama çizim tekniklerinden gördüğüm kadarıyla yine bir Frankofon eser. Yapı Kredi biliyorsunuz zaten Frankofoncu. Bu adamlar sürekli Fransız edisyonuyla çizgi roman çıkartıyorlar. Ve yani hep Fransız çizgi romanları çıkartıyorlar. Başka bir şey çıkarttıklarını bilmiyoruz işte. Bir arada nasıl aldılarsa DC'den biraz bir haklar almışlar. Aradan onlar var ama onun haricinde çıkarttıklarının hepsi biliyorsunuz Frankofon eser. Ve evet arkadaşlar, geldik İthaki'ye. İthaki yine bizim istediğimiz çizgi romanların hiçbir tanesini basmamış. Onun yerine Scott Pilgrim çıkartmış. Evet, alkışlıyoruz kendilerini. Scott Pilgrim'in ikinci cildinde basmışlar arkadaşlar. Hem de yine iki tane kapakla beraber basmışlar. Bir tanesi varyant kapak, bir tanesi normal kapak. Bassınlar bari, ne yapalım yani. Ne Swamp Thing çıkıyor ne Lucifer çıkıyor. Bari biz de Scott Pilgrim okuyalım yani İthaki'den. Ne yapalım yani? Biz de bunu yapabiliyoruz. Ve geldik son yayın evimize. Son yayın evimiz daha önceden Türkiye'deki ilk omnibusu çıkartan Felix koleksiyonu arkadaşlar. Biliyorsunuz düzeltilemez omnibusunu basmışlardı. Yani Irredeemable'ı basmışlardı arkadaşlar. Bu sefer bir fumetti işine girmişler arkadaşlar. Bonelli'nin meşhur o Teksi Zagor'u basan Bonelli'nin yeni fumettilerinden Deadwood Dick'i basmışlar arkadaşlar. Normalde bu çizgi roman 3 cilt çıktı arkadaşlar. 3 cildin hepsi hardcover baskı olarak piyasaya çıkardı Felix koleksiyon. Ayrıca iki tane daha ekstra versiyon bastı. Bir tanesi özel termo deri kapaklı hardcover Deadwood Dick. Diğeri de yine bu 3 çizgi romanın birleştirilmiş halinden Svama hardcover kapaklı Prestij için, yani Prestij çizgi roman için özel basılan kapaklı Deadwood Dick arkadaşlar. Ben termoderi kapaklısını aldım. Bir de Prestij edisyonunu alacağım. İsteyen bu 3 formattan istediğini alabilir. Yine gerçekten koleksiyonluk bir iş yapmışlar. Buradan Felix koleksiyonu tebrik ediyorum. Ve evet sevgili dayicomics abonelerim, bu videoyu da burada bitirdik. Videoyu kapatmadan önce her zaman dediğim gibi bu videoyu beğenmeyi, alta yorum yazmayı, bildirimler için çana tıklamayı, kanala abone olmayı ve de en önemlisi çevrenizdeki çizgi romancı arkadaşlara kanalımı tavsiye etmeyi unutmayın diyorum. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.